Peki hocam, e, kimyasallardan konu açılmışken çamaşır suyudur, e, tuz ruhudur. Özellikle çamaşır suyuyla tuz ruhunu karıştırıyoruz. Ve e, çok kritik bir şey söylediniz demin sohbet ederken, sıcak fırına asla kimyasal sıkmayın dediniz.
Efendim, etrafta insanların işte temizliğini kolaylaştıracak vaadiyle piyasaya sürülen çok fazla kimyasal ürün var. Mesela banyonuzun duvarı hafif kireç bağlamış. Aslında şöyle biraz sürtseniz bezden rahatlıkla siliniyor. Yapma diyor, ben sana diyor fıs fıs bilmem ne veriyorum. Bak diyor hemen sıkıyorsun diyor, üstüne şey yapıyorsun diyor. Bu çok tehlikeli eylem. Neden? İki şekilde. Birincisi çevrenin canını okuyorsunuz. O atık sular oradan öyle kalmıyor. Kanalizasyon, denizler, balıklar vesaire geri döner. Ama kullanılmaması gereken aşırı miktarda bir çamaşır suyu sarfiyatımız var. Her yerde. Her yerde. Tezgahlar, mutfaklar, yerler. Çamaşır suyu kokmadığı sürece kadınlar hiçbir şeyin temizlenmediğine inanıyor. Tamamen yanlış. Çamaşır suyu tehlikeli bir şeydir. Çamaşır suyunu kezzapla, tuz ruhuyla karıştırırsanız o ölümcüldür. Yani sakın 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 yapmayın. Fırın sıcakken daha içine fırın temizleyici, yağ çözücü olan malzemeler var. Bunlar ağır kimyasal. Hakikaten ağır kimyasal. Bunu sıkarsanız nefes yetmezliğinden gidersiniz. Çok açık ve net bunlar. Bu ürünler piyasada, marketlerde zaten satılıyor. İşte bunun denetimi yok efendim. Kurallar neyse ona göre satılıyor. Ama üstünü lütfen okuyun. Tercihen kullanmayın. Sakın, sakın, sakın soğumamış bir fırının, sıcak fırının içine bir şey sıkmayın. Bütün buharını emersiniz ve solunum sıkıntısından götürür. Böyle kimyasal maddeleri de evinize sokmayın.